Tarihi yeniden şekillendirdi, çağlara bakış açısını değiştirdi. Medeniyet yolculuğunda çarpıcı izleri gözler önüne serdi. Şanlıurfa'daki Göbeklitepe, Anadolu topraklarında insanlık tarihinin bilinmeyenlerini ortaya çıkaran bir keşif. Bir arkeolojik keşif düşünün. Mısır piramitlerinden binlerce yıl eskiye uzanıyor, insanlık tarihine ilişkin bilinen bütün teorilere meydan okuyor ve ezberleri bozuyor. Göbeklitepe 12 bin yıl önce kurulmuş ve insanın serüvenine dair yeni sorular ortaya çıkaran anıtsal bir bölge. 20 futbol sahası büyüklüğündeki Göbeklitepe'de ilk kazılar 1995 yılında başladı. 12 bin yıl öncesine ait yaşam tarzının bilinenden farklı olduğu belirlendi. Devasa bir tapınak simgeleriyle beraber gün yüzüne çıktı. T şeklindeki sütunlar Göbeklitepe'nin en önemli sembolü. 200'den fazla sütunun ağırlıkları 20 tonu, boyları ise 6 metreyi buluyor. Üzerine işlenmiş hayvan figürleri de dikkati çekiyor. Göbeklitepe'nin inşa edildiği avcı toplayıcı dönemde insanlar ortalama 40 kişilik topluluklar halinde yaşıyordu. Yazı, tekerlek, hatta çömlek dahi bulunmamıştı. Ancak dönemin insanı bir tapınak yapmak için bir araya geldi. Göbeklitepe yalnızca bir tapınak değildi. Aynı zamanda dönemin insanlarının bir arada bulunduğu bir merkez oldu. İnsanların kireç taşından devasa barınaklar yaptığı tespit edildi. Bu avcı toplayıcı dönemde şu ana kadar karşılaşılmayan bir durumdu.
Yeni yapılar açığa çıkardık. Bunlar yuvarlak, dörtgen planlı küçük konutlar ve konutların içerisinde günlük yaşama ilişkin buluntularla karşılaştık. Göbeklitepe'de aynı, yani özel yapıların, kamusal yapıların yanı sıra konutların da olduğunu, dolayısıyla bunların aynı zamanda daha doğrusu bir yerleşme olarak tanımlanmalarının daha doğru olduğu yönünde.
Bölgedeki tüm yapılar büyük bir hayal gücü ve becerinin ürünüydü. Çünkü ileri düzeyde mimarlık gerektiriyordu. Yerleşik yaşamın izlerine kalabalık bir iş gücüyle ortak çalışmaya ilk kez rastlandı. Göbeklitepe'ye yerli ve yabancı turistlerin ilgisi de giderek artıyor.
Çok zor koşullarda bir izin ayarladım. Burayı görmek istedim, burayı hissetmek istedim, burayı yaşamak istedim. Buradaki insanlar neler düşünmüş, neler yapmış.
Bölgede süren keşifler insanlığı şaşırtmaya devam ederken yeni buluntular da turizme kazandırılıp insanlıkla paylaşılıyor.
12 bin yıl öncesine gidiyorsun. Oradaki yaşam kültürünü, bir arada olma gerekçelerine baktığın zaman bildiğimiz birçok şey doğrular değişmiş oldu. Tabii ilimiz açısından da müthiş bir potansiyel. Bu bir değerdir. Bu değere sahip çıkacağız. Bunu gün yüzüne çıkaracağız. İnsanlığa sunacağız. Ve bundan da turizm enstrümanı olarak da büyük bir kazanım elde edeceğiz.
Tarihin sıfır noktasında arkeolojik çalışmalar devam ediyor. Göbekli Tepe'de şu ana kadar ortaya çıkan buluntulardan çok daha fazlasının